Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü yanımda çok tatlı bir konuğum var. Evra Köseoğlu. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evra, sen e, videolarını çok güzel açıyorsun. Biraz önce de konuştuk. Benim videom için de bir açılış yapabilir misin?
Evet.
Şöyle yüksek sesli güzel bir açılış.
Tamam, bir hazırlanayım, hazır olayım, hazır olayım.
<laughs> Tamam.
Hazırım. Merhaba canım arkadaşlarım. Zeynep ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Ay süpersin ya. Müthiş bir giriş bu. Bir şey söyleyeyim mi? Bu girişler e, birçok YouTuber'da var. Yani hep aynı cümlelerle giriyor. Bu şekilde çok daha akılda kalıcı olunuyor. Yani izleyenler açısından da.
Hı hı.
Bende böyle bir şey yok mesela. Ben bir türlü bulamadım böyle hani fix bir giriş ama seninki çok güzel.
Ben artık bunsuz videoya başlayamıyorum. Artık favori parçam oldu.
Favori <laughs> katılıyorum. Öncelikle Evra ile tanışmamızı anlatalım. Ben aslında e, sevgili Ruhi Çenet'le videosunu izledim Evra'nın ve gerçekten yani kendini anlatması, ettikleri sohbetten büyük keyif aldım. Çok aklı başında bir e, genç kızsın gerçekten.
Teşekkür ederim.
E, hakikaten ablamla da konuştuk ama en çok Evra'yı ablam sevdi. Şu anda da ablam da bizimle birlikte burada. Ve e, Evra'yı Instagram'dan takip etmiş. Ben o sırada bilmiyordum. Sonra dedi ki Zeynep, ben Evra'ya mesaj attım. Hani konuşmak istiyorum. Dedim bakalım konuş, hani iletişime geçebilecek misiniz? Sonra biz konuştuk. Ablamın vesilesiyle Evra ile görüntülü konuştuk. Annesiyle görüntülü konuştuk. Dedik ki biz artık tanışalım. Bir video çekelim. O yüzden...
Bence de.
Değil mi? O yüzden bugün hem benim kanalıma hem de Evra'nın kanalına güzel videolar çekeceğiz bakalım. O zaman şimdi bugün e, öncelikle soru cevap yapmak istiyoruz. Ben e, Evra'yı tanımanızı istiyorum. Sorularıma başlıyorum hazırsan.
Tamam, hazır.
Hazır mısın? İlk sorumuz çok merak edildiğini düşünüyorum. Ben biliyorum ama neyse. Kaç yaşındasın?
Evet, bana da yorumlarda çok soruluyor. on beş yaşındayım.
on beş yaşında. Zaten ben olgunluğundan tahmin etmiştim. En azından on dört on beş yaşında olduğunu düşünüyordum. İkinci sorumuz. Sosyal medyada içerik üretmeye ne zaman başladın?
Bayağı bir zaman oldu başlayalı. Aşağı yukarı dört beş yıl olmuştur.
Ben mesela buna çok şaşırdım Evra. dört beş sene olduğunu kesinlikle bilmiyordum. Ya, tebrik ederim yani, bu kadar eskisin. Var mı tavsiyen Evroş?
Ama ben de tam kendim artık tam YouTuber oldun Evra denecek şimdi hissediyorum yani, denilecek gibi.
<laughs> Dediğine katılıyorum. İlk başta böyle bir alışma süreci oluyor.
Evet.
Yaptığın videolar...
Kendimi YouTuber gibi görmüyordum açıkçası.
Hı. Şu an görüyoruz ama.
Evet.
Katılıyorum. Aynısı bende de oldu bu arada.
Üçüncü sorumuza geçelim. Pandemide günlerini nasıl geçiriyorsun?
Pandemide canım sıkılmaması için aktiviteli dolu dolu geçirmeye çalışıyorum. Mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Gördüm.
Yemek yapmayı, bir şeyler pişirmeyi, hazırlamayı. Daha sonra da aileme böyle tattırmayı çok seviyorum.
Doğru mu söylüyor?
<laughs> Onlar da bayıla bayıla yiyor.
<laughs>
Sonra böyle el işi, faaliyet, etkinlik tarzı şeyler yapmayı çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum öyle şeyleri.
Çok hoşuma gidiyor. Takı olsun işte. Bir ara kitap ayraçlarına sarmıştım.
Ha.
Kendim böyle bir sürü yapıyordum. Farklı farklı. Sonra YouTube'da videolar izliyorum tabii ki.
<laughs>
Takip ettiğim kanalların videolarını. Bir de kendi kanalım için içerik üretiyorum tabii ki aynı zamanda.
Evet. Zaten sen tam zamanlı çalışıyor gibisin. Değil mi?
Evet.
<laughs> Tam zamanlı YouTuber öyle oluyor. Bu işler hiç kolay değil arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuza geldi sıra. Yakın gelecekte gerçekleştirmek istediğin üç hedef. Mesela ben kendim için örnek vereyim. Mesela benim ilk hedeflerimden biri mezun olmak. Üniversiteden mezun olmak.
İnşallah olursun.
İnşallah çok az kaldı. Mesela bu tarz hedefler var mı?
Ee, var tabii ki elbette. Herkesin bir hedefi vardır.
Tabii.
Benim birincisi ve en çok istediğim şey, umarım en kısa zamanda olur. Çünkü beklemeyi sevmiyorum. Biraz sabırsız bir insanım.
Bunu söylemiştim bana, sabırsız. <laughs>
Ee, bir milyon olmak. Umarım en kısa zamanda olurum.
İnşallah.
Ve ondan sonra tabii ki bir milyon plaketini almak.
Ay onu ben de çok istiyorum Evra.
Sonra onun haricinde şu anlık bir hedefim, hayalim yok. Ama olursa da ailem sayesinde onların da yardımıyla gerçekleştiriyorum. Biraz bekliyorum ama oluyor.
Onlar zaten hayallerini gerçekleştiriyorlar diyorsun.
Evet.
Çok tatlılar. Vallahi o bizim hayallerimizden biri ortakmış <laughs> Evra'cığım. Ben de çok isterim. O plaket gerçekten. Senin yüz bin plaketin geldi mi?
Çoktan.
Ha, be, benimki de odamda asılı. <laughs> Hadi bakalım.
Ona böyle gelip gidip bakıyorum.
Ben de öyle oluyor. Çok iyi anlıyorum. Şimdi beşinci sorumuz. En sevdiğin ve takip ettiğin üç YouTuber. Merak ettim.
Aslında çok fazla var.
Tabii.
Ee, ama üç tane söylemem gerekiyorsa söyleyeyim hemen. Birincisi Ruhi abi. Çok faydalı ve öğretici, bilgilendirici videoları var. Ve benim de çok hoşuma gidiyor.
Katılıyorum.
Hem video izleyerek öğreniyorum bir şeyler. Onun sayesinde hem de bilgilendirmiş, bilgilenmiş oluyorum. Ee, sonra Zeynep abla senin kanalını tabii ki takip ediyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
Özellikle vlog videolarını seviyorum. Bu arada daha çok vlog gelsin.
<laughs> Tamam, mesaj alındı.
Ee, sonra Sonra bir de Tuna Biltekin diye bir YouTuber var.
Hı hı.
Onun videolarını arada bir izliyorum. Eğlenceli farklı videoları var.
Süper, tamam. Altıncı sorumuz o mu bu mu tarzında bir soru. Aralarda böyle sorular da hazırladım. Yaz mı kış mı?
Tabii ki de yaz.
Ay bence de. <laughs>
Kıştan pek hoşlanmam. Çünkü soğuk bana göre değil hiç.
Bana göre ben çok üşüyorum ya. Mesela sen de mi?
Ben de.
Ellerim, ayaklarım özellikle o kadar üşüyor ki. Mesela kışın evde ayaklarım soğuk olsun buzum yani ben.
Evet.
Niye? Yine aynı fikirdeyiz Evra bak.
Yaz olsun, terliğim olsun ama.
Şimdi yedinci sorumuz. Bu soruyu da merak ediyorum. Hani umarım cevaplamak istersin. Kötü yorum alıyor musun? Kötü yorum gördüğünde nasıl hissediyorsun?
Evet. Hemen cevaplayayım. Elbette her YouTuber'ın başına geliyordur bence bu. Her YouTuber'da olduğu gibi ben de kötü yorum maalesef ki alıyorum. Ama üzülüyor muyum? Hayır, üzülmüyorum.
Vallahi tebrik ederim seni.
Çünkü hoşça kal, güle güle deyip silip kanalımdan gönderiyorum. Üzülmeme değecek bir şey de ortada kalmıyor çünkü.
Allah helal olsun. Gerçekten helal olsun. Ben aslında bunu biliyordum. Biz görüntülü konuştuğumuzda, Evra ile tanıştığımızda bundan birazcık bahsetti. Gerçekten seni tebrik ediyorum bu konuda. Çünkü senden çok daha büyük, benim yaşımdaki bu işi yapan arkadaşların çoğu bu sebepten dolayı ciddi problemler yaşıyorlar. Yani psikolojik olarak da problemler yaşıyorlar. Sosyal medya o kadar aslında ilginç bir dünya ki dışarıda seni görse asla söyleyemeyeceği, benim için de aynı şekilde asla söyleyemeyeceği şeyleri belki kendi yaşantısındaki problemlerden dolayı sana rahatlıkla yazıyor.
Evet.
Hiç düşünmüyor o kişi ne hisseder, üzülür mü, hiç hiçbiri yok gerçekten. Ben de son dönemde çok olumsuz yorum almaya başladım. Hani bunu şeye bağlıyorum, takipçi ne kadar artarsa, takip eden kişi ne kadar artarsa kötü yorum da artıyor maalesef.
Evet.
Bizim takmamamız lazım ama gerçekten.
Aynen.
Sen engelliyorsun galiba.
Evet.
En çok iyi yapıyorsun. Çok iyi yapıyorsun.
Engellediklerim de oluyor.
Çok iyi yapıyorsun. Ben de yani yapmaya çalışıyorum aslında, bazen üzülüyorum ama sonra diyorum ki Zeynep kendine gel. Yani senin çevrende seni seven insanlar eleştirirse sonuna kadar, ama beni hiç tanımayan biri hakaret etmesi hiçbir değeri yok yani benim gözümde.
Evet. Öyle yapmazsak da ön arkası kesilmiyor ama ben bunu öğrendim.
Doğru söylüyorsun. Şimdi sana yedinci sorumuzu soracağım. Pardon, sekizinci sorumuzu soracağım. yediyi sormuşuz. Öncelikle Sihirli Annem izler miydin ya da izliyor musun?
Tabii ki de izlerdim ve arada böyle izleyecek bir şey bulamadığımda veya çok sıkıldığımda gidip hala izlediğim diziler arasında.
<laughs> Hmm, güzel. Şimdi o zaman zor bir sorum. Sihirli Annem mi, Selena mı?
Hmm.
<laughs> Çünkü...
Evet, zormuş.
<laughs>
İkisini de çok severdim, izlerdim ama en çok Sihirli Annemi izliyordum.
Doğru cevap.
Bu arada ben de Selena'yı çok seviyorum. Ee, yani benim de çok sevdiğim bir dizi ama birazcık dedim kendime payda çıkartayım.
Evet.
<laughs> Bakalım Evra hangisini seviyor. O zaman sıradaki sorumuza geçiyoruz. Hangi içerikleri üreten kanalları takip etmiyorsun? En sevmediğin video tarzı?
En sevmediğim yok.
Ya da şöyle söyleyeyim. Mesela örnek veriyorum. Ben belki kendi yaşımdan ya da kendi jenerasyonumdan dolayı.
Hı hı.
Mesela slime videolarını çok fazla izlemiyorum. Çünkü benim küçüklüğüme denk gelen bir aktivite türü değil.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Sonradan çıktı zaten slime.
Evet.
Ya sevmediğim yok ama izlemediğim ya da izlerken keyif almadığım video tarzı var tabii ki.
Hı hı.
TikTok videolarından pek hoşlanmıyorum. Hatta hiç izlemiyorum da, izlesem de sıkılıyorum.
<laughs>
Ee, bana göre değil açıkçası. Onu söyleyeyim.
Bu arada evet, katılıyorum. TikTok da çok geniş bir platform. Benim mesela sosyal medyada en az takip ettiğim platform. Bazen kendime de kızıyorum çünkü böyle akımlar oluyor.
Evet.
İşte o akımlar sonra Instagram'a, YouTube'a da yansıyor. Biz aslında bilmiyoruz ama onlar TikTok'tan çıkmış. Belki takip etmek lazım ama TikTok'un çok ilginç bir kitlesi var ve ben de pek <laughs> sevmiyorum açıkçası. Herkes için konuşmuyorum ama yani bir topluluğu ben de pek sevmiyorum. Yine aynı fikirdeyiz.
Evet.
Sıradaki sorumuz. Hangi ünlü ile video çekmek isterdin? Hiç sınırın yok. Sınırsız.
Oho, çok var dermişim.
<laughs>
Say say bitmezmiş. <laughs> Ama şu aralar en çok istediğim, onunla böyle video çekmenin hayalini kurduğum kişi e, Masumlar Apartmanı'nda Gülben karakterini canlandıran Merve Dizdar'la video çekmek çok isterdim.
Ya. Ay.
İsterim de yani. Umarım bir gün gerçek olur.
Ay inşallah bir gün gerçek olur. Ben tanımıyorum kendisini ama yani oyunculuğu gerçekten inanılmaz. Ve böyle takip ettiğim kadarıyla da gerçekten çok hoş bir kadın. Umarım Merve Hanım bir, bir şekilde sesimizi duyar ya.
Umarım. <laughs>
İnşallah. Hangisi vazgeçilmezin? Oyuncakların mı yoksa makyaj malzemelerin mi?
Bence en sor, en zor soru bu, biliyor musun? Çünkü benim için eşyalarım benim olması yeter.
Kıymetli mi? Hem malın kıymetli.
Çok, aşırı derecede. Yani oyuncaklarıma da haksızlık etmiş olurum.
<laughs>
Makyaj malzemelerime de ne desem ki. Ama şu aralar yaşım büyüdüğü için makyaj malzemelerine olan bir ilgim daha da arttı.
Çok iyi anlıyorum seni.
Zaten evvelden beri çok severdim.
<laughs> Kesinlikle katılıyorum. Yani oyuncak, ben de mesela hala oyuncak çok severim. Özellikle şu peluşlar falan aşırı derecede hoşuma.
Ben peluş sevmem. Ben Barbie severim.
Ha, sen Barbie'ci misin?
LOL severim.
Ha, lol bebek.
Küçük olanı.
<laughs> Evra bir şey söyleyeceğim. Ben küçükken bir Barbie bağımlısıydım gerçekten. Bir de benim küçüklüğümde belki siz daha iyi bilirsiniz. Ya daha pahalıydı ya.
Evet.
Çeşit yoktu.
Hı hı.
Hala pahalı da işte dayanamıyorum.
Hala öyle ama çeşit var en azından, seçenek var.
Evet. Evet.
Ben böyle istediğimde hani bazen babam Zeynep yani hani alalım da bari bir daha isteme derdi gerçekten.
Hı. Değil mi?
Şimdi çok çeşit var. Ben bir Barbie delisiydim. Böyle bayağı sohbet muhabbet ettirirdim Barbie'leri.
Ama büyüdükçe bilmiyorum, böyle evde, odada, dekorasyonda falan peluşlar çok hoşuma gidiyor ya.
Peluş sevmem.
Sevmiyor. <laughs> Tamam o zaman devam ediyorum ben müsaadenle.
Tamam.
Dizi izliyor musun?
Evet.
Favori üç dizin. Türk dizisi olabilir seviyorsan.
Ee, dizi izliyorum ve izlediğim diziler zaman zaman değişiyor elbette.
Hı hı.
Daha çok Türk dizilerini seviyorum zaten.
Hı hı.
Şu günlerde Masumlar Apartmanı dedim zaten.
Evet.
Onu çok seviyorum. Ee, ailece böyle kardeşimle birlikte falan izliyoruz. Ondan sonra eski dizilerden Umutsuz Ev Kadınları diye bir dizi vardı.
Aa, ben de çok severdim onu. Oyuncu kadrosu da çok güzeldi.
Evet. Arada bir onu izlerim. Bütün bölümlerini bitirmeden de edemem. İlla o bütün bölümler bir bitecek.
Çok iyi.
Ondan sonra biraz zaman geçer, yine başlarım ona.
Aa, çok iyi ya.
Ee, bir de e, Kırmızı Oda'yı da arada bir izliyorum.
Kırmızı Oda'yı ben de seviyorum. Annem seviyor Kırmızı Oda'yı. Ay çok pardon. <laughs> Telefonumu sessize alayım. Kırmızı Oda'yı annem seviyor. Ben de onunla birlikte arada bakıyorum. Özellikle Erkan Petekkaya'nın canlandırdığı o babacan karaktere bayılıyorum. Çok güzel rol yapıyor gerçekten. Güzel bir dizi, katılıyorum. Devam edelim bakalım. Beğenmesem bile paylaştığın bir video oldu mu?
Evet, tabii ki.
Bunu, bunu benim de başıma geldi bu arada.
<laughs>
Hiç içime sinmemesine. Bak yanlış bir şey belki ama insan her hafta video koyunca bir sorumluluk hissediyor değil mi? İş, bir görev gibi.
Evet.
O hafta boş geçmesin diye çektim koydum ama.
Bir de yani hem yetiştireceksin hem güzel oldu mu olmadı mı falan filan. Benim öyle bir videom oldu. Hatta yakın zamanda oldu.
Hmm.
Ee, yirmi dört saat her şey mor adlı bir video. Annem sayesinde, annem sağ olsun. Videonun başı yok. Size daha demin dediğim merhaba kısmı yok. Ama ben biraz böyle mükemmeliyetçilik olduğu için ben de videoyu izledim.
Ben de öyle.
Bana herkes tabii ki çok güzel oldu yayınla falan dedi ama ben onları tabii ki dinlemedim. İzleyince aslında güzel olduğunu, kötü olmadığını fark edince yayınladım. Çünkü kıyamadım da açıkçası.
Ya bu arada bu yine çok şey bir hata değil. Mesela şöyle de yapabilirsin Evra. Videoyu çekemedin diyelim, başını unuttun. Sonradan çekersin başını, küçük bir video kesiti. Dersin ki işte arkadaşlar ben videonun başını çekmeyi unutmuşum. Bugün videomda bunları bunları yaptım. İyi seyirler. Sonra onu montaj yapmak lazım biraz. Videonun en başına koyup geri kalan kısmı hani böyle bir şey yapabiliriz. Ben sana yardımcı olurum mesela böyle bir konuda.
Çok iyi olur ama o zaman e, aklıma geldi ama çok da bir vaktim yoktu açıkçası.
He tabii vakit yoksa.
Evet, o yüzden de yayınladım ama güzel bir video. İzlemenizi tavsiye ederim.
O zaman evet ben de şuraya şeyi koyayım, e, hatırlatmayı koyayım. yirmi dört saat her şey mor.
Evet.
Mor, li-, lila ve mor en sevdiğim renklerdir bu arada ben de. E, gerçi ben senin o videonu gördüm ya.
<laughs>
Senin her şey pembe var.
Evet, sarı var.
Sarı var. Gördüm gördüm o konseptine, baktım videolarına. Devam ediyorum. Yapmaktan en keyif aldığın yemek veya tatlı.
Ee, yemek, mantı yapmayı çok seviyorum.
Ay,
Böyle tek tek bükerim, güzel de bükerim, güzel de yaparım.
Aa!
Ama güzel de yerim, çok severim.
<laughs> Evra! Çok alemsin ya.
Tatlı da kek olabilir ama elmalı kek, çikolatalı değil. Şu günlerde favorim.
Elmalı da çok severim.
Hem yapması eğlenceli, kolay, hem de hemen oluyor ve yiyorsunuz.
Ay bana tarif verir misin?
Veririm.
Kolay sever. Ben elmalı kek çok severim. Böyle elmalı turta gibi falan da yapıyorlar.
Evet, bu aynı öyle bir kek.
O... Ay.
Tarçınlı falan. Hmm.
Bana ver, verir misin tarifini? <laughs>
Versem mi ki? Vereyim hadi, vereyim.
Tamam, teşekkür ediyorum. <laughs> Sıradaki sorumuz. İnsanlarda en tahammül edemediğin davranış.
Çok güzel bir beklediğim soru geldi. Birincisi kıskançlık.
Kesinlikle.
İkincisi de ön yargı. Ön yargılarımızdan lütfen kurtulalım.
Biz maalesef e, gerçekten çok ön yargılı bir toplumuz. Yani bu, bilmiyorum, diğer toplumlarda da gerçi var bu. Ben kendi ülkemde yaşadığım için kendi ülkemi yorumluyorum sadece. Niye bilmiyorum ama bu ciddi anlamda bizim için aşılması gereken bir tabu. Ben de yapıyorum bu arada herhalde. Fark etmeden kendi hayatıma bazen ben de yapıyorum. Hani sonra o kişiye söylemiyorum ama kendi içimden diyorum ki yani gerçekten aferin sana Zeynep. Niye öyle? Mesela biriyle tanışıyorum, çok soğuk geliyor hareketleri. Kendi kendime onu itici buluyorum, sevmiyorum. Sonra fark ediyorum ki aslında o soğuk değil. Yapısı öyle. Aslında sohbet edince, muhabbet edince sıcak bir insan. Yani bunu çok yapıyoruz gerçekten.
Ama bunun iki yönü var. Bir istemeden yapmak var, senin de anlattığın gibi. Bir de bilerek, e, kasten yapılmış bir tarafı var.
Hmm. O, o böyle gerçekten pis ve rahatsız edici bir huy.
Evet.
Yani ona hiç girmiyorum böyle. İyi niyetli insanların yapacağı bir şey değil o.
Evet.
Kesinlikle. Çok güzel bir cevap verdin. Sıradaki soru, merak ettim bunu da. Fobin var mı?
Çok böyle büyük bir fobim yok ama yükseklikten pek haz etmem, hoşlanmam.
Hı hı. <laughs> Bence de çok gerek yok, katılıyorum.
Aynen, almayayım.
Peki sıradaki sorumuz. Son zamanlarda sürekli dinlediğin ve dilinden düşmeyen bir şarkı var mı?
Zaman zaman değişiyor tabii ki.
Hı hı, benim de.
Ee, Barış Manço'nun şarkılarını çok seviyorum.
Aa.
Bir de İrem Derici'nin şarkıları.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Aa, pop seviyorsun o zaman böyle.
Yok, onun biraz daha yavaş şarkılarını.
Ha, ben de severim bu arada İrem Derici'yi. Çok böyle çılgın bir <laughs> karakteri var gerçekten. Sıradaki sorumuz. Instagram mı, YouTube mu?
İkisini de çok seviyorum. Ama en çok YouTube tabii ki.
Senin YouTube diyeceğini biliyordum bu arada. Ay son sorumuza geldik.
Bayağı hızlıyız.
Şimdi bu videoyu ilerleyen zamanlarda izleyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani belki birkaç ay sonra, belki birkaç sene sonra. Gelecekteki Evra'ya söylemek istediğin bir şey var mı?
Utanmayıp izlersem evet söylerim.
Evet, biraz böyle utangaçlık var galiba sende.
Evet. Mesela Ruhi abiyle çektiğim videoyu hala tek başıma böyle oturup sonuna kadar izleyemedim yani. Hep böyle kesik kesik daha dayanamayacağım deyip kapatıyorum mesela.
Vallahi bence kendinle gurur duy. Her seferinde aç, büyük bir mutluluk ve keyifle izle. O zaman gelecekteki Evra'ya belki böyle bir tavsiye verebiliriz.
Gelecekteki Evra'yla tabii ki ilk olarak gurur duyarım. Vay be Evra, bunu da mı yaptım pes sana yani derim. Devam et, arkandayım ben derim.
Gerçekten çok samimi söylüyorum. O kadar eğlenceli bir kişiliğin var ki bence senin YouTube kanalınla karakterinin, karakterin ve YouTube kanalının ismi çok uyumlu. Gerçekten çok aklı başında, inanılmaz enerjik ve çok komik bir kızsın. <laughs> Bayağı bir güldürdün beni ya.
<laughs>
Sorularımız bitti ama videomuz bitmedi. Çünkü ben Evra'dan rica ettim. O kadar güzel bir odası var ki Barbie'leri seviyormuş. Bakalım bu Barbie'ler nasıl? Odanı gezelim mi?
Tabii olur.
O zaman Evra'nın odasını gezdikten sonra videomuz bitecek. Hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar Evroş'un odasına geldik. Evra Hanım, bu nasıl bir oda ya?
Pas pembe oyuncaklarla dolu bir odaya hoş geldiniz.
Pespembe değil mi? Hoş bulduk efendim. Ben şöyle göstereyim. Burada Zehra ile birlikte odaları.
Evet.
Hii, ay burada mutfak var Evroş.
Bu yatak benim yatağım.
Ha, burası senin.
Burası da kardeşim Zehra'nın.
Burası da Zehra. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle odayı göstereyim. Ben buradan başlayıp buraya doğru geleyim. Olur mu Evroş?
Tamam.
Şimdi öncelikle şurayı göstermek istiyorum. Ay burada böyle rengarenk şeyler var. Lol bebekler, bir şeyler <laughs> görüyorum burada.
Evet.
Burada böyle oyuncaklar mı var kat kat Evra?
Evet.
Ha, ay bu çok güzel bir şeymiş bu arada. Çok kullanışlı bir şey.
Ben de çok seviyorum ve çok şey sığıyor.
Evet, bayağı bir şey almış. Hii, tokalar var.
Evet.
Çok güzel tokalar var. Burada böyle eşyalar. Şurada dolapta rengarenk kıyafetler var.
Kıyafetlerim evet. Kıyafetlerimi çok böyle özenle kombinler seçer giyerim.
Evet biliyorum, bu arada bugün de çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Beyazlar içerisinde Evroş. Şimdi gelelim benim en ilgimi çeken yere. Bu böyle arkadaşlar pembe, üstü full oyuncak dolu bir şifonyer.
<laughs> Burada Barbie'lerim var daha çok.
Böyle bir şey olamaz. Bu arada Barbie'lerin kıyafetlerini de sen hazırlıyormuşsun sanırım.
Farklı farklı. Evet, bazı kıyafetleri ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Evet, böyle dikiş bile biliyorum az çok.
Aa, bunu sen mi yaptın?
Evet, üstünü ben yaptım.
Ay çok güzel. Çok güzel, arkada da var. Ondan sonra burada poniler var. Küçükken ben de pony çok severdim biliyor musun?
Evet. Benim zamanımda daha çok pony vardı zaten.
Poniye bayılırdım. Ha, şurada çok tatlı bir süsümüz var Evra'la.
Evet, bak şurada benim kanalıma bin olduğumda hediye gelen bir teraryumum var.
Hı.
Eğlence tüneli yazıyor, gördün mü?
Aa, çok güzel. Eğlence tüneli yazıyor içinde. Evet, teraryumları da çok severim.
Ve çok güzel lavanta kokuyor.
Aa, evet, şu bitkiler değil mi kokuyor?
Hı hı.
Tamam, aşağı inelim. <gasps> yüz bin plaketi.
Plaketim.
Vay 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 vay. Bende de var. Vallahi çok güzel.
Ben bir yere asmak istemedim. İlkten düşünüyordum.
Hı hı.
Ama burada masam da var. Hem masamda çalışıp hem de arada bir bakıyorum ona.
Evet evet.
Göz göze geliyorum.
Kesinlikle çok iyi yer bulmuşsun. Şuralara bakabilir miyim?
Asıl yer orası.
Ha, hadi bakalım.
Makyaj malzemeleri. Ve çok düzenliyim gördüğünüz gibi.
Ay. Gerçekten çok düzenlisin. Ben bu kadar düzenli olamıyorum. Ay Evra çok güzel.
Altı da açabilirsin.
Dur bir dakika, ben bunu bir şey yap, kırmayayım da şimdi.
Yok yok.
Allah Allah Allah.
Ojelerim.
Ojeler ojeler.
Bak şurayı da açabilirsin. Orada rujlarım var.
Burayı mı? Aa, benim en sevdiğim kısım.
Evet. Çek çek, biraz zor açılıyor ama.
Heh, açtım. Ay benim en sevdiğim kısım rujlar. Her şey pembe yalnız. Burada kitaplar var.
Evet. Orayı pek kullanmıyorum açıkçası.
Ha, tamam.
Şurada not defterlerim var.
Evet, burada not defterleri var. Burada çok güzel.
Orada kırtasiye, etkinlik yaparken kullandığım şeyler.
Evet. Evet, vallahi çok güzelmiş burası.
Bence şunu da çekmelisin. Şu şelaleyi ben babamla birlikte yapmıştım taşlardan.
Aa. Aa evet, ne kadar güzel olmuş.
Bayağı uğraşmıştık ama
Ben böyle el yapımı değil de hani bir yerden almışsınızdır diye düşündüm görünce.
çok gerçekçi duruyor.
Evet, çok gerçekçi.
<laughs> Ve benim sana bir sürprizim var.
Hii, ya Evra çok teşekkür ederim. Hediye mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ay bir dakika, ben kamerayı bir yere...
Ablana da var tabii.
Ablama da mı? <laughs> Ay çok teşekkür ederiz.
Evet. Bu da ablanın.
Bu arada ne kadar güzel bir paket bu Evra.
Paketi bile kendim hazırladım.
Vallahi bravo sana. Şimdi kamerayı sabitleyeyim, birlikte açalım, tamam mı?
Olur.
Ay şimdi hediyeyi açıyoruz Evra.
Evet. Hediye zamanı.
Ya gerçekten bozmak istemiyorum kutusunu.
<laughs>
O kadar güzel ki. Bunu böyle direkt içinden.
Hı hı.
Ayraç mı yaptın bize?
Evet.
Ay bakar mısınız?
Söylediğim bunlardı.
Evet, ben bu arada çok seviyorum renkli ayraç. Kitap okumayı da seviyorum.
Ben de.
Hii, bakın bu da çok güzel.
<laughs> Uyumlu yaptım bak, pembe pembe.
Ay ben ben hep ders çalışıyorum, belki görüyorsundur.
Görüyorum, evet.
<laughs> Ben bunlarla şimdi ders çalışacağım. Mola verince de kitap okuyacağım. Evra çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle kullan.
Çok sağ ol.
E, not defterlerini daha çok seviyorum. Hem küçük hem yer kaplamıyor.
Kesinlikle bir de şey ya, ben böyle hani bizim YouTube için de not almak güzel oluyor, değil mi?
Hı hı. Ben de alıyorum, evet.
<laughs> Böyle video fikirleri falan.
Evet.
Evet. O zaman odamızı gezdik.
Evet. Ablana da veririz paketini.
Videomuz bitsin mi?
Tamam, videodan sonra bunu da ablama götürelim.
Evet.
Videoyu kapatabiliriz eğer sen de istersen.
Tamam. Burada mı kapatalım?
Burada kapatalım. Evra, çok teşekkür ederim bugün için.
Ben teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum. Hem seni tanıdığıma çok mutlu oldum hem de çok eğlenceli bir video oldu bence.
<laughs> Bence de bol sohbetli, eğlenceli, güzeldi.
Evet, umarım siz de beğenmişsinizdir. Evra ile çekmemi istediğiniz farklı video fikirleri varsa mutlaka yorum olarak yazın. İkimiz de takip edelim fikirleri. Yine bir araya gelip çekebiliriz.
Evet, bence çok güzel olur. Eğlenceli de olur.
Aynen öyle. Evra'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun kanalı için de çok eğlenceli bir video çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. O zaman görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.